E, bas bas bağırmak, bangır bangır bağırmak diye bir tabir var ya. Yahu arkadaş, İngiltere Başbakanı'nın Türkiye'ye geldiği gün ve İngiltere Başbakanı'ndan e, vay efendim büyük bir başarı öyküsüymüş gibi Eurofighter almak istediğiniz gün bir adamı casusluktan dolayı e, tutukluyorsunuz. Ekrem İmamoğlu'nu casusluktan dolayı tutukluyorsunuz. İngiltere Başbakanı'nın geldiği gün. Size ne yaptığını bilen bir rejim fotoğrafı veriyor mu bu? Ne yaptığını bilen bir rejim mi var ortada? Normalde evet sesinin az çıkıyor olması başka şey, başka şey, başka şey. Ama çok basit şeyi söylüyorlardı. Madem öyle kardeşim, dışişlerine çağırsaydın İngiliz Büyükelçisini, ne oluyor kardeşim deseydin. İngiltere Başbakanı'na söyleseydin ne oluyor diye. Bunun uluslararası arenada hiçbir karşılığı olmadığını, hiçbir anlamının olmadığını, hiç kimsenin ciddiye almadığını herkes biliyor. Türkiye'deki e, toplum kesimlerinin önemli bir kısmı da gerçekten şu net: yolsuzlukla ikna edemedik toplumu ya da kayyum atamaya bunu bahane yapamadık. Terörle bahane edemedik, casusluk dersek edebilir miyiz? E, oyun planıdır bu ve bu bence çok zekice ve çok düşünülmüş, çok kazanan, ne yaptığını bilen bir iktidar refleksi gibi gelmiyor bana.